Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, ne yazıyor burada? Zombileri öldüreceğiz. Araba, araba ya oyundaki arabaları alıp arabaları geliştireceğiz, güncelleyeceğiz. Daha güzel oynayacağız, daha hızlı öldüreceğiz. Böyle e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lafı uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Hikayeye tıkladım arkadaşlar. İzleyelim. Yani anladığım kadarıyla bir dakika arkadaşlar. Anladığım kadarıyla adam bir sus kardeşim. Anladığım kadarıyla adam e, zombilerden şehre böyle şehre e, dünyaya mı tür, ne bileyim şehre zombiler basmış işte. E, herkes ölmüş. Adam da bir benzinliğe gidip benzinlikte yaşamaya çalışacak. Araba falan tamir edecek. Araba yapacak. Böyle böyle. Herhalde böyle. Böyle devam edeceğiz. Garaj dedik. Durun arkadaşlar. Arabalara şöyle bakalım. Güzel. Kaç tane araba var? dokuz adet araba var. Güzel. Şimdi bu benzini geliştirdik. Sesi açayım. Ses zaten fullmüş çarpı. Şimdi git mi diyeceğiz? Aynen öyle. Gite bastık. Başlıyor. Yavaş yavaş gidelim. Bunlar ne? Bunlar ön mü kaldırıyor? Oğlum bunlar ne işe yarar ki? Turbo olsa güzel olur. İşte turboyu ilerledik zamanlarda herhalde alacağız. Böyle devam ediyorum. Benzin. Hemen bitiyor ama benzin. Hmm. Bunları geliştirmemiz lazım. Hayır ya. Tamamdır. yirmi dokuz T L kazanmışız. Devam edelim. Üst üste şöyle oynayacağım biraz. Tam anladım. Şimdi direkt basacağım. Direkt hiç beklemedim. Zombilere çarpınca araba yavaşlıyor. Benzini gidiyor işte. Zombilere çarpmasak daha ileriye gideriz. Şimdi şu anda benzin gidiyor mu? Gitmiyor bak. Gaza basıp bıraktığında benzin gitmiyor şu anda.
Hadi lan, tırmanabilir misin? Bu sefer daha az mı geldi? Yine mi yirmi dokuz? Evet, yirmi dokuz. Bu sefer arkadaşlar motoru geliştireceğim. Bir de daha geliştiremiyorum. Bir daha tıkladık. Of, bak bu sefer daha hızlı gibi. Gibi ama. Neyse devam edelim. Hemen. Yol niye düz değil ya? Yol düz olmadığı için benzin daha çok gidiyor. Hadi bakalım. Fark ettiyseniz daha demin buraya bu kadar hızlı gelemedik. Kır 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 kır. Bak hadi lan. Yes, çıktı. İlk defa çıktı lan. Daha da gidiyor. Şuradan kay kay kay. Bak bu benim daha daha çok işime geldi. Oradan kaydı. kırk lira. Güzel para. Ee, aa turbo. Güzel. Bunu al, alıyorum. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz şeyi geliştireceğim. Şunu geliştireceğim. Aynen bunu geliştireceğim işte. Şunu şuradan git diyelim. Başladık. Bas bas bas. Yavaş lan lan. Ona basacağım. Oy! Hayır, o kötü oldu. Neyse devam ediyoruz hemen. Arkadaşlar yukarıda benzinlik var iki tane, bir de araba var. O araba ne? He, herhalde seviye atlayınca o arabaları geçiyoruz. Bak şimdi biraz daha fazla gitti değil mi? Aynen bak. Biraz daha fazla gitti. Geberin lan. Hadi lan oradan da atla. Hayır ya, olmadı. kırk sekiz lira iyi para. Hmm, bir, bir tur daha oynayacağız. Bas bas bas. Arkadaşlar bak ne yapacağım, çok mantıklı bir şey yapacağım. Şimdi bunu ben böyle oynayacağım. Ondan sonra sonunda turboya basacağım. Arabanın benzini bitince turboyu, turboyu kökleyeceğim. Tavuk döner fark etmez de. Tamam edelim. Tavuk dönerden fark etmez. Öl, ölün lan, ölün ölün. Zombiye. Ha şimdi mesela. Bak daha da oy. Oğlum böyle daha mantıklıymış. Uf, altmış lira aldım. Güzel. Diğer araba limuzin gibi bir şey. Ne alalım? Bunu alacaktık. Bir de bunu aldık. Şimdi lastik alacağız. Lastik. Böyle kademe kademe gidelim. Lastik şimdi. Lastik alacağız. Lastik çünkü lazım. Araba daha hızlı gider lastikle.
Yani rampalardan daha hızlı çıktığı için daha güzel gider. Bir de zombilere çarpınca araba yavaşlıyor ya. Orada ağırlık gördüm, onu alınca zombilere çarpınca çok bir şey hissettirmiyor herhalde. Özellikle bak bunlar bir şey değil ama mega zombi var. Bak mesela o. O büyük zombi. Uy, çok mantıklı yerde basmadım da neyse. Benzin çok çabuk bitiyor ama ya. altmış üç lira aldık. Razıyız kardeşim, o da güzeldir. Tavuk döner fark etmez. Dön arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pardon, daha demin bir şey oldu. Boş verin. Ne alalım ama bu, bu zombileri daha hızlı öldürüyor. Ne alalım arkadaşlar? Lastik dedik ama benzin alacağım. Ya da lastik aldık gitti ya. O benzin de alabiliyoruz. Benzin aldık gitti. bir liramız kaldı. üç ekle otuz bir. <laughs> Devam edelim. Hemen bas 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 bas. Tavuk döner fark etmez ya. Hadi oraya ya. Oraya tırmansaydı güzeldi. Ya bir de bunlar da şey yapıyor. Yolun bak. Bunlar işte böyle çarpıyorum ya, yavaş yavaşlatıyor arabaya. O yüzden böyle çarpacağım. Uy. Uf arkadaşlar, ne yaptım bunu? Hadi lan. Çık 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 çık, bas bas. Benzin alınca bak daha fazla gitti. Vay çakal araba. Hadi or orayı kırıp geçeydin ya. Oğlum arabanın benzin bitti. Araba hala gidiyor. Ya yüz lira kazansak güzel olur. Devam edelim. Tavuk. Arkadaşlar şu e, turbodan aldım. Daha hızlı gideceğiz şimdi. Tavuk döner fark etmez ya. Basın lan. Basın basın basın. Hadi arkadaşlar gideceğiz. Lan lan. Of. Sıyırdı. Araba patlardı yoksa. Kır kır. He. Uy. Arkadaşlar bu oyunu bilenler var mı? Yani hiç oynayanlar var mı? Uf, kafasını ezdim. Kır. Bunun ee, bunun bölümleri gelecek. Bu oyundan bir tane daha varmış. Bu oyunun ee, ikincisi gelecek. Ya başka bir versiyonu gelecek bu oyunun. seksen yedi. Güzel.
Oyunun ismini zaten yorumlara ben her zaman yazıyorum. Tüm oyunun ismini ben yazıyorum zaten. Arkadaşlar şu silah ne işe yarıyor? Arabanın he zombileri öldürüyor. Arabanı çarpmamıza e, mermi sınırsız mı? Benzin aldık. Şey e, şu neydi? Şanzımana biriktireceğim. Şanzıman mıdır nedir? İşte ona biriktireceğim. Dokuzuncu gün. Devam ediyoruz arkadaşlar. Iy, kan akıyor bak. Zombileri çarpınca kan akıyor. Çok gerçek. Oyun arkadaşlar çok gerçekçi bu arada. Arkadaki şehirlere bakın. Arkadaki şehirler niye yenmiş gibi yemek mi oğlum bunlar? Tavuk döner fark etmez. Tamam arkadaşlar çok bitirmedim turu şeyi. Turboyu. Bak. Aklımdakini yapacağım. Şimdi buraya kadar geldim. Bak. Şimdi benzin hemen bitmeyecek. Bak ben burada geçememiştim bak şurayı. Ha, buradan sonrasını yapamadım ama bununla geçeceğim. Biraz daha ben ya oradan atlayıp ya hocam dördü nereden çıkarttınız? Şanzımanı aldım gitti. Başka bir şey alamıyorum zaten. Başlıyoruz. Geri geri gitmek olsaydı oyuna başlar başlamaz benzinliğin gerisine giderdim. La, direkt arabaya ulaşırdık o zaman. Ya abi bak rekoruma bakın. Biraz daha gitsem benzin istasyonuna ulaşacağım. Ama işte gidemiyorum ya. Niye acaba? Araba kötü diye mi gidemiyorum? Yoksa arabanı, arabayı güçlendirmem mi lazım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arabayı güçlendirmem mi lazım yoksa ara, yeni araba mı almam lazım? Yeni araba da şu şeyde geliyor. İki tanesini geçmem lazım. Herhalde bu arabayı geliştireceğim. Gidiyoruz. Arkadaşlar düşünsenize adam hem araba sürüyor hem tavuk döner yiyor. Şu ara bak ora, orada çok tıkan. Heh ya oğlum. Yüz ya oğlum. üç lirayı nereden çıkartıyorsunuz ya Rabbim ya. Şunu aldım. Tamam benzin daha hızlı gideceğiz. on birinci gündeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün iki, iki tane video çektim. Üç tane video gelebilir bugün. Bak gelebilir. Gelecek demiyorum. Bugün çünkü eve gece döneceğiz herhalde. on beş gün tatil ya, bugün karne günü. Bugün karne alacağız bakalım. Arkadaşlar zaten yüzde yüz e, bu videoyu karneden sonra iz, izlersiniz. Biliyorum yani. Abi bu videoyu yayınladıktan sonra zaten daha yeni yeni bu hesabı açtığım için kimse görmüyor. Yazın yorumlara kim e, kimin karnesi güzel kötü. Benimki bilmiyoruz. Daha gidip almadık biz, benim karnemi. Bak çok mantıklı bir şey yapacağım. Burada bak dur. Hadi düş bak. Tamam. Tamam. Tur, turbo var, turbo var. On of of of. Hadi lan. Lan hadi benzinliğe ulaşacağım. Ya ufacık bir şey kalmıştı ya. Hayır ya, olamaz. Dur. Dur arabayı ne yapayım? Motorumu geliştireyim. Hadi ya, ufacık bir şey kaldı, benzinliğe ulaşacağım. Bak abi ufacık bir şey kalmıştı benzinliğe ulaşmama ya. Hep böyle oluyor. Ufacık. Şansım güzel ama kötü. Hayır hayır oradan gitme. Araba bir de hasar yiyor. Ondan yavaş gidiyor bir de. Of, turbo bayağı bir hasar yemiş gibi duruyor. Yamulmuş turbo. Yalnız turbo dediğim de vantilatör ha. Tövbe estağfurullah. Geç geç geç. Hemen razıyız, buna da razıyız. Hemen geç şunları. Hayır, benzin benzin bitmiyor da araba gidemiyor da. Tavuk döner fark etmez ya. Lan. Arkadaşlar siz takmayın onu. Boş verin, devam ediyoruz. Burada bastık, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar bekleyin. Devam edelim arkadaşlar. Kuzenim yazdı, boş verin siz. Of, haritaya geçtik. Buradan böyle döneceğiz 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 döneceğiz. Böyle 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 hoppa geldik. Ekranım niye gitti benim ya Rabbim. Tavuk döner fark etmez.
Pardon arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar se-, video, videonun saniyesine bakın. on beş sıfır sıfırda. Hmm, neye güçlendirelim? Şanzımanı. Yok. Tekerle tekerlek. Arkadaşlar bir şey şöyle seçelim, bitirelim bir şeyi. Para biriktirelim, biriktirelim, biriktirelim. En son harcayalım. Devam edelim. Çekilin lan yolumdan. Çekilin. Bas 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 bas. Ut pat. Çatır patır çatır patır çatır patır. Bak gazda bıraktım şu anda. Gaz hiç gitmiyor. Bak. Of. O çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Onu tehlikeli bir şey benzedi. Ya abi yapma ya. Bak arabanın önündeki şey gitti. Ya, küstüm ben ya. Tamam. Oradan in. Ne olur in oradan. Tamam. Ben şu anda gazı bıraktım. Sadece yön veriyorum ha. Oy. Lan yapma. Benzin bitme. Bitemez. Bitemez. Hayır. Ulan hayır. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Turboyu bastım. Basamadım. Ya, of, yüz kırk bir liracık geldi. Hem şunu aldık. Şimdi bir üç yüz otuz daha biriktirelim. Bas. Üf, bakalım, durun. Sıfır mermi. Mermi ne işe yarıyor lan? He, o silah için. Sonsuz oluyor mu arkadaşlar? Cildim çok parlak. Oğlum tekerleğe bak. Tır tekerleği o. Tıra, tır mı sürüyoruz abicik? Oğlum adam elbise giymiş. Düğüne gidiyor adam. Zombiye bak sen, elbise giymiş. Adam haklı. Oy ya, orada zombiler olmasa uçacağım ben oradan. Ya. Oh, çok şükür yarabbim. Bas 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 bas. Uç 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 uç. Ya oğlum niye uçmuyorsun oradan ya? İn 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 in. Yakıt tükendi. Hadi düş oradan, düş düş. Ortalama hız yirmi bir nokta beş M P H. Ya o abicim. Ya bir yirmi ya, yirmi ver, yirmi. Devam edelim arkadaşlar.
<coughs> Au. Devam arkadaşlar. Lan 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 çarpma çarpma çarpma. Oy. Hayır hayır hayır. Oy, öndeki şey gitmedi Allah'tan. Tavuk döner fark etmez ya. Turbo turbo turbo. Ya arkadaşlar ben şu turboyu arttırmayı düşünüyorum az ya. yüz elli iki her turda bir yüzer yüzer kazanıyoruz. Şimdi lastikler en babası oğlu lastikleri maksimum seviye. Ee, şimdi ne maksimum yapalım? Bunu yapalım. Silah en son yapacağım çünkü hiç gerek, yani çok gereksiz bir şey. Arkadaşlar şöyle e, biraz üst üste oynayayım. Ay arkadaşlar yoruldum ya. Oynuyorum oynuyorum. dört yüz doksan yaptım. G G oldum. Hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar ben böyle biraz kasılıp hemen geleceğim, bekleyin.